Bu hafta oldukça yine önemli bir hafta çünkü bir yeni ay ağırlayacağız. Yeni ay yeni başlangıçlar ama öncesinde yeni ay Mars'ta kavuşumda olduğu için dolayısıyla Mars-Uranüs karşıtlığı da var. Maalesef dikkatli olmakta fayda var. Ani patlamalar, kazalar, elbette bunu belirleyecek şey haritalarımız ama Merhaba, ben Özlem Somuncu, hoş geldiniz. Bu hafta size on üç on dokuz Kasım haftası gökyüzü gündemini anlatıyor olacağım. Bu hafta oldukça yine önemli bir hafta çünkü bir yeni ay ağırlayacağız. Yeni ay yeni başlangıçlar ama öncesinde hani biraz yönsüz hissetme duygusunun çok baskın olduğunu da hatırlatmak isterim. Hadi bakalım ne bekliyor bu hafta bizi, neler varmış. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Çünkü tutulmalar geçtiğimiz ay Ekim ayında epeyce yordu, epeyce yoğurdu da diyeyim. Aslında ben özelde mesajlarınızı alıyorum tabii ama yorumlara da mutlaka bekliyorum. Neler var neler yok gündeminizde, değişen şeyler nedir hayatınızda? Sizin için çekmemi arzu ettiğiniz bir video veya konu var mı? Lütfen bunu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Haftaya ne demiştik? Yeni ay enerjisiyle başlıyoruz. Çünkü on üç Kasım'da Ay Akrep Burcu'nda seyrini devam ettirirken oldukça Uranyen ve aynı zamanda biraz da Marsiyen diyebileceğimiz bir yeni ay gerçekleşecek. Zira zaten Güneş-Uranüs karşıtlığı var. O yüzden Uranyen diyoruz. Kolektifte eylemlerin çok arttığı, insanların baş kaldırdığı ve belki de sokağa dökülmeye hiç bu kadar, şu ana kadar olmadığı kadar eğilimli olduğu bir süreçteyiz diyebiliriz. Dünya üzerinde o yüzden ses getiren eylemler artacaktır diye düşünüyorum. Ay Akrep Burcu'ndayken hani birazcık şüpheci, stalklayan, diğer taraftan da hani sezgisel olduğumuz bir süreçteyiz demiştik. Ve on üç Kasım'da artık Ay Akrep Burcu'nda bir yeni ayla karşılayacak bizi. Yeni ay beklenmedik olayları gündeme getirebiliyor. Çünkü Uranüs ani, beklenmedik, hayal edemediğim ve öngöremediğin gündemleri sana getiririm diyen bir gezegen. Yeni ay Mars'ta kavuşumda olduğu için dolayısıyla Mars-Uranüs karşıtlığı da var. Maalesef dikkatli olmakta fayda var. Ani patlamalar, kazalar, elbette bunu belirleyecek şey haritalarımız ama çok da kalabalık alanlarda bulunmamakta fayda var gibi görünüyor. Bu tabii ki dünyanın pek çok alanlarında, pek çok yerde olabilir. İlla bizim hayatımızda değil. Çünkü yeni ayın haritanızda nerede olduğunu bilmiyoruz tabii ki. Biz burada genel yorumları yapıyoruz. İşte bu Mars kavuşumu biraz dürtüsel de kalabilir. Bizim özel hayatımızda, özel hayatlarımızda tepkilerimiz, tutumlarımız aslında ani olabilir. Agresif olabiliriz. Dolayısıyla atıyorum trafiktesiniz. Belki de çok böyle sert araba kullanabilirsiniz. Belki insanlara karşı sert söylemleriniz olabilir. Diğer taraftan yeni ayın kendi enerjisinde kariyer enerjisi de var. Dolayısıyla toplum önünde görünürlüğünüzü değiştirebilecek konularda beklenmedik olaylar olabilir. Örnek vermek gerekirse atıyorum siz bir müdür yardımcısınızdır. Müdürünüz istifa eder önemli bir sebep nedeniyle ve siz orada inisiyatif almak, görevin başına geçmek, hazır olmadığınız halde sorumlu kalmak zorunda kalırsınız. İşte hayatınızda böyle önemli değişimlerin olabileceği bir yeni ay evresi var gibi görünüyor. Diğer taraftan on dört Kasım'da Ay Yay burcuna geçiyor. Yeni ay enerjisi birazcık yavaş yavaş ay açılacağı için hilal fazına doğru bizi hafifletiyor ve Ay Yay burcunda yerini tabii ki kuruntu neye bırakacak? Umuda bırakacak. Daha olumlu, daha pozitif düşünmeye başlayacağınız bir enerji saracak ama sabah saatlerinde özellikle Ay Satürn karesi gerçekleşeceği için biraz otorite engeline takılma ihtimaliniz var. Önemli işlerde gecikme olabilir. O yüzden sabah saatlerinde çok böyle bir şey ısrarlı olmalı gibi hani takılmayın ve önemli işlerinizi mümkünse sabah saatlerinde halletmeyin diyeceğim ki aksaklıklardan sinirleriniz bozulmasın. Aynı zamanda Venüs-Uranüs arasında da bir minör açı var. Bu da ani sürpriz aşklar, sürpriz para akışları demektir. Bu anlamda da aslında bazıları da travmalarıyla yüzleşecek diyebiliriz. on beş Kasım'da Merkür-Venüs sekstili gerçekleşiyor. Dolayısıyla söylemlerimiz yumuşuyor. Yine bu hafta geçtiğimiz haftada benzer güzel bir açı vardı. Ee, daha tatlı dille, daha konuşan, daha iyi iletişim kuran, gökyüzünde terazi enerjisi de baş-, baskın. Uyum, dengeyi sağlama, güzel sözler söyleme, güzel yazma, güzel konuşabilme kabiliyetimizin arttığı zamanlardayız. O yüzden önemli bağlantılar için yine kullanılabilecek bir süreç diyebiliriz. Sosyalleşme ihtiyacımız da bir o kadar artabilir gibi görünüyor. on altı Kasım'da Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Odağımız işimiz, kariyerimiz, çalışmak ve üretmek üzerine olmaya başlayacak. Ciddiyet gerektiren konularda sabırlı ve istikrarlı olabileceğimiz bir iki gün bizi bekliyor gibi görünüyor. İki gün boyunca duygularımızla aramıza biraz mesafe koyabiliriz. Bu mesafe işte mümkün mertebe incinmemek için olabilir gibi görünüyor. Çünkü ay oğlaklara biraz yükleniyoruz, duygu insanı değiller diye, ama onlar aslında incinmekten çok korktukları için o duygularla kendilerinin aralarına mesafe koyuyorlar. Biz de bugünlerde belki onlara biraz empati yapabiliriz. Hani mesafeleri fazla yükseltmemekte fayda var. Çünkü iki gün sonra durum değişiyor. Aynı zamanda Merkür ve Venüs bir Jüpiter yodunda olacak. Jüpiter yodda olacak. Gökyüzünde oluşan bu yod açı özellikle güzellikleri büyütme gibi fırsatlar yaratabilir ama şu dönemde inanç fanatizmi de maalesef gündeminizin ana başlıkları arasında olacak. İnsanlar kendi inançları için fanatik tutumlar sergileyebilir ve bu inançları delicesine savunabilir ve sizi de yargılayabilirler. Aynı şeyi sizin yapmadığınıza dikkat etmekte fayda var. on yedi Kasım'da Mars-Neptün üçgeni gerçekleşiyor. Yılın en güzel zamanlarından biri. Haftayı zaten yaklaşan açıyla kullanabilirsiniz. Hayallerinize ulaşmaya arzu ettiğiniz, idealize ettiğiniz, planladığınız konulara ulaşmak için adımlar atma zamanı diyebiliriz. Bir iş yapmak istiyorsanız bence gökyüzündeki diğer negatif enerjileri bir kenara bırakarak, çünkü gökyüzü asla kusursuz değildir, bu tarihi kullanabilirsiniz. İdealize ettiğiniz, dediğim gibi hayal ettiğiniz konulara ulaşmak için size fırsatlar sunabilir. Aynı zamanda yaratıcı olduğumuz, yaratıcılığımızın çok arttığı bir süreç olabilir. on sekiz Kasım'da Ay Kova burcuna geçiyor. Bilgiye ulaşmak, sosyalleşmek, insanlara yardım etmek, başka insanlar için ne yapacağımızı hesap etmek, düşünmek anlamında fırsatlar yaratabilir önümüze gibi görünüyor. Çevremizde bağımızı güçlendirebiliriz. Diğer taraftan Güneş-Mars kavuşumu da netleşeceği için bu bağı daha hızlı, daha lider, daha sabırsız, daha aktif bir şekilde yapacağız ama Biraz hırs ön planda olabilir. Arzular ön planda olabilir. Sabrımız çok olmayabilir bu hafta. O yüzden etrafımızdaki insanların bizim sabrımızı çok zorladığını fark ediyorsak mümkünse o olandan, o ortamdan biraz uzaklaşabilmekte fayda var. Çünkü ya siz patlayacaksınız ya onlar patlayacak. Acele ve sabırsızlık gerektiren işler başımıza iş açmasın derim. O nedenle sağduyuyla hareket etmekte fayda var. Mutlu, keyifli bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.